Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 124 Aralık 2018 başladı. Hoş geldiniz. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeniden bir Enlem ve Boylam programından sevgiler, saygılar ve adet olduğu üzere değerli hocamız, alt komşumuz Abdullah Akkaya Bey'i senede bir Enlem ve Boylam'ın bir bölümüne konuk ediyorduk. Ve işte sanırım bu 6. programımız bizi kırmadı, programımıza geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hocam nasılsınız?
Sağ olun Mustafa Bey. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizleri bugünlere ulaştıran, bizleri burada buluşturan ve bir sene daha program yapmaya bizlere imkan ve fırsat veren, bizlere lütfeden alemlerin Rabbi Yüce Allah'ımıza hamd ve senalar olsun elhamdülillah. Bütün kıymetli dinleyicilerimize saygı, hürmet ve selamlarımı arz ediyorum. Rabbimden kendilerine öncelikle kamili iman, salih amel, sağlık, sıhhat, aile huzuru diliyorum. Mustafa Bey, bugün Tevbe suresinin 71 ve 72. ayetlerini inşallah okumak istiyorum ve mealini paylaşmak istiyorum. Ve konunun özü müminlerin, mümine kadınların vasıflarıyla beraber Allah rızasının en önemli oluşu etrafında, belki bu arada münafıkların da bazı vasıflarından bahsedebiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة Ve yuqimûnes-salâte ve yu'tûnez-zekâte ve yuti'ûnallâhe ve rasûlehu. Ulaike seyerhamuhumullah. İnnallâhe azizun hakim. Ve'adallâhul mu'minîne vel mu'minâti cennâtin tecrî min tahtiha el-enhâr halidîne fîhâ ve mesâkine tayyibeten fî cennâti adn ve ridvânun minallâhi ekber. Zâlike huvel fevzul azîm. Sadakallâhul azîm.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Tevbe suresinden
71, 72.
ve
ayetler idi.
şimdi hocam bu ayet-i kerimeler ışığında konuşacağız. Konumuz
Mümin ve mümine kadınların vasıfları, özellikleri, hatta münafıkların da, ki o iki ayet de 67. Tevbe suresinin 67. ve 68. ayetleri. Belki vakit olursa ondan da bir bahsedeceğiz. Çünkü münafıkla mümini ayırt eden hususları yaratıcımız, yaşatıcımız, yöneticimiz olan Hazreti Allah bize çok açık şekilde bildiriyor. Şimdi Mustafa Bey, bu iki ayete baktığımızda mümin erkeklerle mümine olan kadınlar gönülden bir bağlılığı var, bir dostluğu var.
Hatta hatırlarsanız bir ayette Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihve. Yani burada müminler Allah kardeş diyor. Burada da biz şunu görüyoruz ki mümin erkeklerde, mümine kadınlarda birbirinin velisidir. Şimdi bunların özellikleri şu. Bir, ye'murune bil maruf. İyiliği emrederler. Bakın emir tavsiye değildir. Yani iyilik yapma noktasında gerektiği zaman emrederler ona, birbirlerine. Hani derler ya halk arasında emri bil maruf, nehyi anil münker. Yani iyiliği emretmek, kötülükten de nehyetmek.
Yani bunu davranışlarıyla, hayatıyla örnek bir model olmak belki de.
Aynen. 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 Şimdi zaten ve yenhevne anil münkeri, kötü olan şeylerden de nehyederler. Ve yukimûne salah, namazlarını dosdoğru kılarlar. Ve yu'tûne zekâ, şimdi eğer malları varsa ki zekat fakirin zenginin malında olan hakkıdır. Yani zekatlarını verirler. Çünkü mali bir ibadettir. Bu şartı taşıyorsa. Başka ve yuti'ûnallah, Allah'a itaat ederler. Anıya babaya ihsan vardır. Yani iyiliğin en zirvesi vardır. Zaten ve yuti'ûnallah'a, Allah'a itaat ederler ve rasulehu, ve o Allah'ın Resulüne, elçisine, peygamberine de itaat ederler. Allah diyor ki Allah bu kimselere merhamet edecek. Ve Allah mutlak güç sahibidir. Yani innallaha azizun hakim, hüküm ve hikmet sahibidir. Şimdi ikinci ayette Yüce Allah mümin erkeklere ve mümine kadınlara vaat etti. Kur'an'ın başka bir ayetinde innallaha la yuhliful miyad. Allah vaadinden dönmez. Dolayısıyla bu vaat haktır, gerçek olacaktır. Neyi vaat ediyor? Allah altından ırmaklar akan cennetleri. Başka adin cennetlerinde güzel meskenler, güzel yerler vaat ediyor. Ama Mustafa Bey, asıl bu ayette beni en çok etkileyen husus ve ridvanun minallahi ekber. Ekber Arapçada en büyük demektir. Allah'ın rızası bunların en büyüğüdür.
Bu noktada hocam şey geldi aklıma, hani Yunus Emre'nin bir şiiri, cennet cennet dedikleri birkaç köşk birkaç huri, isteyene ver onları bana seni gerek seni diyordu.
Aynen.
Burada şunu görüyoruz. Allah rızası cennet nimetlerinin de üzerinde bir insanın ulaşabileceği en büyük nimetlerden biri. Onun için diyorum ki hem bizlerden hem de o güzel dinleyicilerimizden Rabbim hoşnut ve razı olsun inşallah.
Hocam hani bazen insanlar cennete girme umuduyla ibadet ediyorlar. Bazıları cehennemden korktukları için, hani cehennemde yanmaktan çekindikleri için ibadet ediyorlar. Ama en yücesi, en güzeli Allah rızası için olan, hani cennet için de değil, cehennem korkusu da değil ama sırf Allah rızası için ibadet etmek.
Allah razı olsun Mustafa Bey. Öyle bir noktaya değindiniz ki aslında bana Abdullah Hocam diyorsunuz ama siz de Mustafa Hocamsınız. Evet. <laughs> Gerçekten ibadette esas olan Allah rızasıdır. Yani o zaten Allah razı olunca o mükafatları veriyor. Bu mükafatlar, cennet nimetleri daha ziyade bedeni ve hissi taleplerimizdir. Rabbim bunu zaten veriyor. Ama Müslümanın en büyük ideali Allah'ın rızasına nail olmak ve onun cemaliyle müşerref olmaktır.
Bir de hocam hani sıkça geçiyor ya ayetlerde mümin, mümin, mümin güven veren anlamına da gelir. Hani tamam iman ediyor ama aynı zamanda güven de veriyor bir başkalarına.
Evet, şimdi Mustafa Bey.
Hı hı. Dolayısıyla hani hem birbirlerine güvenen insanlar da diyebiliriz yani bunu.
Evet, burada bir hususa da bir açıklık getirelim. Bakara suresinde ayeti kerime. Yüce Allah o ayette şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men yegulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin.
Ya. İman ettik derler ama
Şimdi bu ayete baktığımız zaman bu Bakara suresinin 8. ayeti, insanlardan bazıları da vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Yüce Rabbimiz diyor ki ve mâ hum bimü'minin. Hayır, onlar mümin değillerdir. Onun için burada sizin biraz önceki ifade ettiğiniz o Müslüman teslimiyet, biliyor musunuz? Yani hani diyoruz ya, dil ile ikrar ama kalp ile tasdik. Dil yanılgıda olabilir, kalbi inanmadığı halde. Zaten münafıkların vasfı bu. Mesela biraz önce dedim ya, belki o ayetlerden de bahsedeceğiz diye. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Tövbe suresinin 67 ve 68. ayetlerinde.
münafıkların özellikleri bu.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. El münafigune vel münafikatu ba'duhum min ba'd. Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Dikkat buyurun, burada bir velilikten, bir gönül bağından bahsetmedi. Bunların özelliği ye'murune bil münker.
Kötülüğü emrederler. Ve yenhevne anil maruf, iyilikten nehyederler. Ve yakbidûne eydiyehum. Bunların bir vasıfları da cimrilik ederler. Hatta biz sohbetimizde de hatırladım ben şimdi, bu konuya bir daha değinmiştik. Münafıkların özelliği gönülde bir bağlılık olmadığını görüyoruz. Yani birbirlerinden ama bunların gönülden bir bağı yok.
Belki çıkarları, menfaatleri söz konusu.
Zaten biraz önceki okuduğumuz Bakara suresindeki ayetlerin devamında o da var zaten. Münafıkların genel özelliklerine baktığımız zaman menfaat elde etmek, bu aslında bir karakter zafiyeti de. Niçin? İnsan inandığını yaşar, yaşadığına inanır ki bu düzgün, doğru ve tabii olması gereken bir insan özelliğidir. Allah Resulüne Müslüman sorulduğu zaman, Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden selamette kalınan, güven veren ve ondan eman bulunan, emin olunan kişidir. Mustafa Bey, günümüzde bazı geçici menfaatler, elde edilmek istenen dünyevi arzular, istekler maalesef o kişinin olması gereken o asıl duruşundan ayırıyor ve Allah esirgesin yolunu sapıtanlardan olmuş oluyor. Ahiretini dünyasıyla değişiyor. Netice ne oluyor? Şimdi dünyaya bakıyoruz. Tabii hepimiz Allah hayırlı uzun ömür versin. Diğer bir önceki programı yaptığımızdan üzere bir yıl geçmiş. Bu şunu gösteriyor. Dünyadaki hayatımız bir yıl azalmış, ölüm ve oradan da ahirete olan zamanımız da bir yıl daha yaklaşmış. Rabbim inşallah önümüzdeki yıllara da hem bizi hem sevenlerimizi hem de Müslüman kardeşlerimizi sağlık, sıhhat, huzur içerisinde iman olarak ulaştırır inşallah. Çünkü şunu görüyoruz ki ölüm gibi bir gerçek var. Bazı şeyleri inkar etme alışkanlığı olanların da inkar edemediği bir gerçek. Ve bu ölümün de nerede, ne zaman, nasıl olacağını ancak ölümüyle anlayabiliyoruz.
Ya akıllı insan hocam hani bu dünyada topladı topladı, gidecek, bırakıp gidecek. Akıllı insan beraberinde bir şeyler götürmeyi düşünendir.
Evet.
Yani.
Evet. Yani Yüce Rabbimiz de zaten Mülk Suresinin o ikinci ayetinde ölümü ve hayatı hanginiz daha güzel iş yapıyor? Bunu denemek, sınamak için yarattığını bize bildiriyor. Akıllı insan bu gerçeği görendir.
Yani siz bir yerde geçici olan, size bir menfaati olmayan, sade geçici bir anlık bir şeyi mi arzu edersiniz yoksa hep kalıcı olanı mı? Şimdi zeki insan şunu düşünür. Tabii ki kalıcı olanı. Şimdi bakıyoruz, yaşım gereği birçok insan tanıdım. Görevim gereği de tanıdım. Bazıları ölümleriyle beraber hoş bir seda bıraktılar. Onun için sohbetlerimde, dostlarımla konuşmalarımda şu hususa hep vurgu yapıyorum. Allah iki makamımızı yüksek eylesin. Biri Allah'ın katında, Allah'ın yanındaki olan makamımız ki en önemlisi bu. Allah onu yüksek makamlardan eylesin. İşte biraz önce dedik ya, Allah'ın rızasına ulaşmak. İkincisi de Mustafa Bey, şu insanların gönlüne kurduğunuz taht ya da diğer şekliyle makam. Görevler gelip geçici. Allah bana da nasip etti. Biliyorsunuz emekliliğimin 3 yılında Rabbime hamdolsun doldurdum.
Emekli Kur'an öğretmeni hocamız, hani daha önceki bölümlerimizde söyledik, bugün söylemedik, onu da söylemiş olalım hocam. Bir de daha önceden müftü yardımcılığı mı yapmıştınız?
Şöyle yani bu boş kadroya vekaleten müftülük görevim oldu ama mesela askerliğimi yedek subay olarak yaptım. Yurt dışında çalıştım. Milli Eğitim'de derse girdim. Cezaevinde derse girdim. Kürsülerde konuştum. Mihrap, minber, dernek kurdum 2 tane. Yani şunu arz ediyorum. Bu görevler geldi ve geçti. Eğer buralarda Allah'ın razı olduğu insanların, ülkemizin, devletimizin, vatanımızın, milletimizin hizmetine güzel şeyler yapabildiysek ne mutlu. Yok bu dönem içinde yanlışlar içine girdiysek Rabbim affeylesin. Artık onu geri getirmek mümkün değil. Rabbimden af dileriz. Beni en çok üzen husus, Müslümanım deyip hatta Müslümanın da sıfatına bürünüp işlerinde Allah'ın emirlerine uymayıp yasaklarıyla iştigal eden, Resulullah'ın sünnetlerini, Allah Resulü'nü kendisine örnek almayan, Müslüman gibi gözüktüğü halde hatta Müslümana zulmeden, eziyet eden, işkence eden insanları gerçekten hem üzülüyorum hem de anlamakta güçlük çekiyorum. Niçin? Siz İslam gibi barış olan, esenlik olan, esasında kardeşlik olan, esasında sevgi olan, esasında fedakarlık olan bir dinin mensubusunuz ama yaptığınız işler Müslümanın özelliği değil.
Hani İslam'ı tanımayanların Müslümanlar böyle bakın hani demesine bile sebep olunabiliyor yani.
Evet. Hani malumunuz münafıklık alametlerinden bahsedilir. Yalan söylüyor. Sözünde durmuyor.
Yani Müslümanım diyor ama hani münafığın özelliklerini koyduğunuz zaman ortaya bakıyorsunuz ki ona tıpatıp uyuyor yani.
Evet. Emanete hiyanetlik ediyor. Müslüman kardeşini aldatmaya kalkışıyor. Aldığının kendisine hayır dokunmayacağının da farkında olarak bunu yapıyor. Niye hocam? Çünkü helal olmayan da, yani haramda bir kere hayat yok. Belki miktarı çok olur ama miktar açısından fakat fayda sağlamaz. Müslüman, biraz önce söyledik, Allah Resulü'nün mübarek dilinde güven insanıdır. Elbette ki alışverişinde, elbette ki ticaretinde yazacak, hatta şahit de bulunduracak. Bu Rabbimizin emir sigasında bir tavsiyesidir. Ancak Müslümanın esas itibariyle sözü senettir. O sözü verirken öyle düşünür ki ve o sözü yerine getirebilmek için de bütün imkanlarını seferber eder. En çok üzerinde durmamız gereken şudur Mustafa Bey. Tabii ki eğitim, öğretim çok önemli. Gelecek nesilleri bu konuda çok iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Bir kere dinini doğru kaynaklardan doğru şekilde öğretmek zorundayız.
Eyvallah hocam. Son sözlerimizi artık toparlarsak hocam.
Sohbetimizi, konumuzu şöyle bitirelim.
Eyvallah.
Yüce Allah bizlerin, dinleyicilerimizin, Müslüman kardeşlerimizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Rabbim bizi bizim halimize bırakmasın. Her zaman şu duayı yapmak lazım. Yüce Allah günahlarımıza aff ve mağfiret eylesin. Hata ve kusurlarımızı bağışlasın, ayıplarımızı örtsün, eksik ve noksanlarımızı ikmal eylesin. Yüce Allah imanımızı kamil iman, amellerimizi salih amel, bedenimizi, ruhumuzu sağlıklı, sıhhatli, tertemiz, ailelerimizi huzurlu, dolayısıyla toplumumuzu, milletimizi huzurlu ve yarınlara örnek olacak hayırlı insanlar eylesin diyor. Bu duygu ve düşüncelerle bütün dinleyicilerimi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hepimiz Allah'a emanet olalım. Fi emanillah ve ma'asselame.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Değerli dinleyenler, değerli hocamız Abdullah Akkaya Bey'i konuk ettik bugün Enlem ve Boylam'da ve bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyor ve esenlikler diliyoruz. Hoşçakalınız.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 124 Aralık 2018 bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.